Türkiye'de tarım ne durumda? Geleceğimize dair hangi tehlikeleri önümüze koyuyor? Neden böylesi tırnak içinde maceralara girişiyoruz? Ve acaba ne kadar para kaybediyoruz oralarda? Sorularını soracağımız bir isim TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran. Sağ olsun vakit ayırdı efendim bizlere. Kısaca dönelim, bilgilenmeye çalışalım, birlikte öğrenmeye çalışalım. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk Can Bey. İyi yayınlar.
Nedir bu tarım hikayemizin anlattıkları? Deşifresini isteyelim sizden. Çiftçilerimize böylesi girişimler ne mesaj verdi? Bir de bir şey kazandık mı acaba? 10 yılda üretim yapamadan geri dönüş hikayesi nedir? Ne anlamak gerekir? Sudan hikayesi deyip susayım ben. Hikayeyi ve anlamamız gerekenleri sizden dinleyelim.
Evet. Evet, bu hikaye 2004 yılında başlamıştı. 2005 yılında da karara bağlandı. Bütün dünyada özellikle iklim değişikliğinden sonra bilhassa emperyal ülkelerin, tarımda küresel güç olan ülkelerin, Batı Avrupa, Amerika gibi, hatta Çin gibi, son yıllarda Hindistan'da eklendi buna, kendi kaynakları dışında başka ülkelerin kaynaklarını kullanma şeklinde tarımla ilgili bir emperyal yaklaşım gelişmeye başladı ve günümüzde yaklaşık 2,5 milyon kilometre kare kiralama ve satın alma şeklinde başka ülkelerin tarım kaynaklarının ele geçirilmesi gibi bir süreç hala çalışıyor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi önümüzdeki yıllarda iklim değişikliğinin ve kuraklığın da etkisiyle göreceğimiz su problemi aslında. Su kaynaklarının çok iyi olduğu, zengin su kaynaklarına sahip olan ve mümbit toprağı olan ülkelere kendi kaynaklarını saklamak, gizlemek ve rezerv etmek, diğer yıllara, önümüzdeki yıllara rezerv etmek adına çoğunlukla Afrika ülkelerinin, bir kısım Türkiye Cumhuriyeti ülkelerinin ve Rusya'nın da içinde olduğu verimli toprakların uluslararası planda kiralandığını veya satın alındığını görmeye başladık. Türkiye'de bu furya içerisinde gidip Sudan ve Nijer'le çeşitli anlaşmalar yaptı. Sudan'da 780.500 hektarla başladı. 12.500 hektarı da bunun bir pilot çiftlik kurma kararıydı. Bunu da Tarım Bakanlığı Türkiye adına TİGEM yürütecekti. Fakat şuradan bakmamız gerekiyor. Son 20 yılda Türkiye'de 3,5 yani 20, 26, 27 milyon hektardan 3,5 milyon hektarını ekmemeye başladık ve tarım dışına çıkarmaya başladık. TİGEM'in arazilerinin, TİGEM'in işletmelerinin, Türkiye tarımını geliştirmek, tohumculuk, hayvancılıkla ilgili katkılar sağlamak açısından kurulmuş işletmelerinin de 18 tanesini kiraya verdik son 10 yılda. Şu anda 17'si elinde ve faaliyette bulunuyor. 2 tane de iştirakı var TİGEM'in. Yerli topraklarımızı, kendi topraklarımızı tarım dışına çıkarıp ekmeyip uluslararası düzlemde gidip Sudan'dan, Nijer'den toprak kiralamak aslında bir kere kendi çiftçimize yapılmış bir haksızlıktı ve kendi tüketicimize yapılmış bir haksızlıktı. Uluslararası planda bu gibi ülkelerden arazi kiralayan ülkeler genellikle kendi tarımının da çok iyi düzeyde olduğu ülkeler aslında. Onlar uluslararası ticarette ve tarım ürünlerinin su ayak izinden kurtulmak için büyük ölçüde bunu yapmaya başladılar. Ya da tarımsal üretim, küresel tarımsal piyasaların daha fazla elinde bulundurmak, daha fazla orada etkin olmak, uluslararası tarım ürünleri ticaretinde daha fazla etkin olmak için bunu yapıyorlardı. Ama Türkiye kendi içinde yetersizlik problemleri yaşamaya başladı. Böyle başka ülkelerde tarım arazileri kiralamak yerine kendi ülkemizde ekilmiş olan ya da yıllarca ekilen arazilerin ekiminden vazgeçmek, tarım dışına çıkmasını sağlamak, işte madencilik, turizm, ulaştırma vesaire gibi yatırımlarla dışarı çıkarmayı göze alıp gidip başka ülkelerde bunu yapmak, yani tabiri caizse bir uluslararası emperyal davranışa öykünmecilik gibi görülüyordu. Ki orada yapılan anlaşmalar sonrası herhangi bir yatırım da yapılmadı. O pilot çiftlik de kurulamadı. İşte El Beşir düşüp de El Buhran gelince zaten darbelerle oluşan istikrarsızlıkla bu anlaşmalar da iptal oldu. Yürütmeye çok çalıştılar fakat maalesef becerilemedi. Şimdi o ülkelerdeki bu kiralamalardan ne hedefleniyordu? Özellikle yağlı tohumlar hedefleniyordu. İşte bu soyadır, pamuktur gibi, susam gibi. Hatta bu şeker ihtiyacı pancar kotalarını biliyorsunuz, şeker kamışı üretimi gibi şeyler de düşünülüyordu. Bir de tropikal bitkiler düşünülüyordu. İşte avokado, mango, ananas gibi falan.
Ama maalesef kendi ülkemizdeki tarım işletmelerimizi verimli kılmak, çiftçiye faydalı hale getirmek, Türkiye'nin yetersizlik ihtiyaçlarını karşılama doğrultusunda faaliyet sürdürmesini sağlamak yerine gidip başka ülkelere tarım öğretmek, teknoloji taşımak, tarım bilgisi taşımak gibi, yani çiftçinizi yalnız bırakıp başka ülkelere bu işi yapıyor olmak hiçbir mantığa sığmıyordu. Bu bir emperyal öykünmeciliğiydi bence ve toprak hegemonyası ile başlayan, ki bütün küresel emperyalizmin de temelinde toprak çitleme, arazi çitleme faaliyetleri yatar. Biz de oradan bir şey alalım mantığıyla yapılmıştı. Çünkü içeride planlama yapamayan bir kurumsal yapı dışarıda planlamayı zaten yapamazdı. Bu ki bazı Sudan'dan arazi kiralayan, satın alan ülkelerin darbeye rağmen orada işlerini sürdürdüğünü biliyoruz ama maalesef bizim orada önümüzün kapandığı da bir gerçek. Ama oradaki faaliyetler yapılması planını aslında içeride tarımı yeterli hale getirerek sağladığınızda hem bir ulusal fayda sağlamış olursunuz, belki küresel bir fayda da sağlamış olabilirsiniz. Oradaki yoksul, açlık çeken, açlıktan ölen, gelir dağılımı adaleti bozuk olan ülkelere belki yoksul halka bir faydanız olabilirdi. Hep bu niyeti ifade etmeye çalıştılar ama kendi içerisinde, ülke içerisinde bunu gerçekleştiremeyen bir yapının orada bu işi gerçekleştirmesi de zordu. Zaten TİGEM'in bu başvurusunun esasında da özel tarımsal işletmelere açmak vardı ki birçok işletmeyi de oraya götürdüler, görüştüler. Fakat işte Türkiye'nin uluslararası düzlemde nasıl bir etkiyle karşılaştığında buradaki kiralama fesi noktasına gelmemiz çok açık, net bir biçimde gösteriyor. Yetersizlik sorunlarımızı aşmadan, çiftçilerimizin sorunlarını çözmeden, Türkiye'nin su problemine ilişkin gerekli planlamayı ve uygulamaları yapmadan, Türkiye'deki ürün desenini yetersizliğe göre, ekolojik iklim değişikliğine göre ve ekolojik koşullara göre planlama yapmadan, yani tabiri caizse evinizin içini düzeltmeden başka ülkeleri düzeltmeye kalkışmak bir hayaldi ve maalesef bu noktayla sonuçlandı.
Maalesef. Murat Bey, teşekkür ediyorum. Hiçbir soruya gerek duymadan net bir şekilde özet dinledik sizden. Biz duyduk, anladık.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sözcü izleyicileri duydu, anladı ama asıl duyması gerekenlerin duyması en azından buradan telkin değil ama tavsiye niteliğinde de olsa buna uygun hareket etmesi, çiftçi lehine sonuçlar ortaya koyması talebimiz diyen mesajlar da geliyor. Bunu da vurgulamak istedim. Teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun.